Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hocalarım, sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İşletmelerde görülen israf, nedenleri, sonuçları ve çözüm önerileri. Günümüz rekabetçi ortamında müşteri memnuniyeti açısından ürün kalitesi, uygun fiyat ve teslimat hızı gibi konular oldukça önemlidir. İşletmeler, üretim faaliyetlerindeki her türlü israfı ortadan kaldırarak kaynakların verimli kullanıldığı ve maliyetlerin olabildiğince azaltıldığı bir üretim modeliyle bu gibi konularda iyileştirme sağlayabilirler. Bu bağlamda tasarımdan sevkiyata, tüm üretim aşamalarında ürün üzerine artı değer katmayan faaliyetlerin israf olarak tanımlandığı yalın üretim modeli diğer üretim modelleri arasında ön plana çıkmaktadır. Çalışmamızın temel amacı oran analizi yöntemi kullanarak finansal tablolardan biri olan bilanço üzerinde israfı belirlemeye çalışmaktır. Bu doğrultuda ilk olarak değişen pazar koşullarıyla birlikte işletmeler açısından israf tanımının da değişti, değiştiğine değinilmiştir. Daha sonra yalın üretim modelinin üretim sürecinde tespit ettiği israf türlerinden ve israfı ortadan kaldırmaya yönelik geliştirdiği mücadele yollarından bahsedilmiştir. Nihayet finansal oran analizi yöntemi kullanarak bilanço üzerinde israf kaynakları gösterilmiştir. İsraf, ekonomi, işletme, sağlık, üretim gibi birçok farklı alanda incelenen bir kavramdır. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde gereksiz yere para, zaman, emek ve benzerini harcama, savurganlık, tutumsuzluk manalarında kullanılan israfın çeşitli tanımlamaları mevcuttur. Genel olarak imkanları ve sahip olunan değerleri gerekli görülen yerler dışında veya gereğinden fazla harcama anlamına gelen kavram, geçmiş dönemlerde herhangi bir konuda aşırı gitmek, doğru ve gerçek olandan sapma, meşru sınırların ötesine geçme gibi anlamlarda kullanılmıştır. İsraf tüketimde ortaya çıkabileceği gibi üretim faaliyetlerinde de ortaya çıkabilir. İnsan ihtiyaçlarını gidermek için mal ve hizmet üretimi e, meydana getirmeye faaliyetlerine üretim denir. Sanayi devrimiyle beraber üretimde makineleşmenin artması sonucu üretim büyük miktarlara ulaşmıştır. Tasarrufun bir erdem sayıldığı geçmiş dönemlerin aksine kapitalizmle beraber modern devrin ana meziyeti tüketim olmuştur. Endüstri devrimiyle birlikte sürekli yenileri icat edilen ürünlerin talebini artırabilmek için planlı eskitme, reklam ve pazarlama gibi araçlarla toplum tüketime teşvik edilmiştir. Aşırı tüketim ise doğal kaynakların israfını netice vermiştir. İnsanın elde ettiği mala karşı sahip olma ve emanet olarak görme şeklinde iki temel tutumu vardır.
İnsan kendini sahip olduğu şeylerin asıl sahibi olarak gördüğünde onun üzerinde her türlü tasarruf hakkına sahip olduğunu düşünür ve bu tutum onda aşırı tüketim isteği olarak kendini gösterir. Sahip olduğu eşyayı emanet olarak gördüğü vakit onun mutlak, onun mutlak hakimi olmadığını anlar ve ona karşı sorumlu olduğunu düşünür. Bu düşünce mutlak sahip olan yaratıcıyı, tabiatı insana hediye ettiği ve emanet olarak verdiği dini inancından kaynaklanır. Örnek olarak İslam'da kaynakları korumak amacıyla israfa kaçmamak ve itidalli davranmak emredilmiştir. Tabiat araçsal değerinden öte kendinde Allah'ın varlığına işaret eden unsurlar taşır ve belli bir düzen üzere yaratılmıştır. İnsan da bu düzeni korumada sorumluluk yüklenmiştir. Üretim süreçlerinde yaşanan gelişmelerle birlikte yüksek miktarda kaynağa ve geniş pazara ihtiyaç duyan kitlesel üretim modeline geçilmiştir. Bu tarz üretimin temel özelliği ölçek ekonomisine dayalı olmasıdır. Ölçek ekonomisi, birim maliyeti azaltmak için üretim hacminin artırılması anlamına gelir. Dolayısıyla bu üretim tarzında az çeşitte çok ürün, e, ürün çok, çok miktarda üretilirdi. Aşırı tüketime bağlı olarak arz ve talep arasındaki dengesizlik, kalite problemleri ve müşteri beklentilerini karşıla-, karşılayamama gibi nedenlerle üretim sürecinde israf olarak değerlendirilecek birçok faaliyet ortaya çıkmıştır. Piyasada rekabetin de artmasıyla yirminci yüzyılın sonlarına doğru işletme yönetiminde müşteri odaklılık esas olmuştur. Bu doğrultuda üretim aşamalarındaki tüm israfı ortadan kaldırmayı hedefleyen ve üretim tarzı olan yalın üretim düşüncesinde alışılmışın dışında bir israf tanımı yapılmıştır. Yalın üretim literatüründe genel kabul gördüğü şekliyle israf tanımı şöyledir. Müşterinin satın aldığı ürün üzerinde hiçbir değer yaratmayan, maliyet artışına neden olan her şey. Dolayısıyla israf, müşterilerin ödeme, ödeme yapmak istemeyeceği ve ortadan kaldırılması gereken faaliyetlerdir. Başlangıçta Toyota üretim sistemi olarak da bilinen yalın üretim sistemi bin dokuz yüz ellili yıllarda Toyota otomobil fabrikalarında geliştirilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş birde patlayan petrol kriziyle bera-, bir-, birlikte tüm Japonya'ya yayılmıştır. bin dokuz yüz seksenlerden sonra da tüm dünyada gıda, mobilya, elektronik, sağlık gibi birçok farklı alanda uygulanmıştır. Kitlesel üretime göre her şeyi daha az talep etmesinden dolayı bu yeni üretim organizasyonuna yalın üretim ismi ilk defa Harvard Üniversitesi araştırmacılarından John Krafcik tarafından verilmiştir. Yalın üretim modelinin gelişimi. Yalın üretim sisteminin temeli Japon otomobil üreticisi Toyota'nın üretim sisteminde gerçekleştirdiği dönüşüme dayanmaktadır.
Toyota yetkilileri bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerika'ya giderek Ford'un otomobil fabrikasının çalışma sistemini inceleme imkanı bulmuşlardır. O yıllarda Ford'un üret-, e, günlük araba üretim miktarı yedi bin adet iken Toyota'nın son üç yılda, e, ürettiği araba sayısı iki bin altı yüz seksen beş araçla sınırlıydı. Ancak Toyota yetkilileri Ford'un kullandığı kitle üretim sistemini sadece büyük parti üretimlere uygun olduğu için makinelerin hazırlık sürelerinin çok uzun olması, stok maliyetleri, itme sistemi nedeniyle üretimde kalite, ıskarta ve yeniden işleme sorunları gibi çok fazla israfın olduğunu tespit etmişlerdir. İkinci Dünya Savaşı sonrası kaynakların sınırlı olduğu bir ortamda Japonya'nın o günkü ekonomik koşulları göz önünde bulundurulduğunda kitlesel üretimin uygulanamayacağına karar verilmesi sonucu Toyota yeni bir üretim sistemi arayışına girmiştir. Bu arayış neticesinde Japon kültüründeki mottai, mottainai anlayışına dayanan yalın üretim sistemi geliştirilmiştir. Mottainai felsefesi, hayatta kullanılan her şeyin birer kutsal emanet olduğuna ve bunların israfının da bir çeşit günah olduğuna dair inanıştır. Bu doğrultuda yalın üretim sistemi her aşamada israfı yok ederek bütün üretim faktörlerinden daha az talep etmeyi amaçlar. Yani bu örnekte de gördüğümüz gibi teknik ve kültür arasında bir bağlantı vardır. Yani teknik her ne kadar hani maddi bir e, yüzü de olsa bu maddi planın arka planında yatan e, yani bir felsefe vardır. Yani o onu geliştiren insana, toplumuna bağlı e, altında yatan felsefe vardır. Toyota'nın Ford'un sahip olduğu kadar kaynak ve pazar payına sahip olmaması nedeniyle firma yetkilileri rekabette üstünlük sağlayacak araçlar geliştirme ihtiyacı duymuşlardır. Toyota'nın Kanban kartları, çekme sistemleri, hata önleme sistemleri, tam zamanlı üretim, toplam kalite yönetimi ve sürekli iyileştirme gibi geliştirdiği teknikler bu yeni üretim sisteminde kullanılacağı araçlardan bazılarını oluşturmaktadır. Bu araçlardan her biri israfın giderilmesine odaklanarak sermaye yoğun kitlesel üretime alternatif bir model olarak ortaya çıkmıştır. Yalın üretim uygulamalarının çıkış noktası değer kavramıdır. Değer son müşteri tarafından tanımlanır. Yani müşterinin şöyle sorduğu varsayılır. Kalite düzeyini etkilemeden, gereksiz her türlü süreçten arındırıldığında bu ürün, bu ürünün fiyatı ne kadar olur? Üretim sürecine müşterinin bakış açısıyla bakıldığında gereksiz her türlü işlem israftır. İsraf gereksiz hareket ve taşıma, kusurlu parçaların üretimi, işlenmeyi ve tüketilmeyi bekleyen parça stokları, ihtiyaç duyulmayan malların fazla miktarda üretimi gibi konularda ortaya çıkar. Burada Toyota üretim sisteminin temelde belirlemiş olduğu yedi adet e, israf kaynağı var, israf kalemi var. Onlar şekil üzerinde gösterilmiştir.
Üretimde verimlilik seviyeleri israfa yönelik bir davranışın varlığı veya büyüklüğü ile ilgili önemli bir göstergedir. Verimlilik üretilen çıktı ile bu çıktıyı oluşturmak için kullanılan girdi arasındaki orandır. Bu nedenle verimlilik mal ve hizmetlerin üretimindeki kaynakların etkin kullanımı olarak tanımlanabilir. En verimli işletmeler kaynaklar varlıklara yaptığı yatırımın kendisine azami satış, satış geliri getirdiği işletmelerdir. Bir işletmenin hedeflere ulaşmadaki başarı düzeyinin görüleceği ilk yer finansal sonuçlarıdır. Bu nedenle finansal tablolar analizi yardımıyla kaynakların ne derece etkin kullanıldığı tespit edilebilir. Finansal oran analizi yöntemlerinden verimlilik oranları da denilen faaliyet oranları ile işletme varlıklarının faaliyetlerde ne kadar verimli kullanıldığı ölçülürken aynı zamanda israfın boyutu da görülmüş olur. Bu yöntem yalın üretim uygulamalarında israfı tespit etmeye yönelik kullanılan e, diğer yöntemlere göre daha basit ve kolay olduğundan israfı belirleme noktasında alternatif bir araç olarak kullanılabilir. İşletme yönetiminin temel görevi kaynakları verimli bir şekilde kullanarak karlılığı artırmak ve işletmenin devamını sağlamaktır. Bu amaçla geçmiş dönemlere, dönemlerde konulan hedeflerin ne ölçüde gerçekleştiği, mevcut durumun incelenmesi ve geleceğe yönelik atılacak adımları planlamak için performans ölçümleri yapılır. Yapılan ölçümler pazarlama, kalite, üretim ve finansal temelli olabilir. İşletmelerin mali yapılarını gösteren temel tablolardan olan bilanço, şirketin belirli bir tarihte sahip olduğu kaynakları ve bu kaynakların hangi varlıklara bağlı olduğunu gösterir. Bilanço aktif ve pasif olarak iki bölümden oluşur ve bu değerler her an eşit durumdadır. Şekil üzerinde basit bir bilanço örneği görmekteyiz. Burada aktif varlıklar, bu, bu kısımda ise bu sütunda pasif varlıklar vardır. Aktif varlıklar e, şirketin yani işletmenin elinde bulunan varlıkları gösterir. Pasif e, pasif kısmı ise sütunu ise işletmenin bu varlıklar e, bu varlıklar için e, yani hangi kaynaklara bağlı olduğunu gösterir. Yani burada kısa vadeli ve uzun vadeli yabancı kaynaklar ticari borçlar olabilir, banka kredileri olabilir. Öz kaynaklar e, işletmeyi kurarken başlangıçta yatırdıkları sermaye olabilir. E, duran varlıklar ve dönen varlıklarda dönen varlıklar ya bir senenin altında nakde çevrilebilecek varlıklardır. Duran varlıklar ise bina, e, gayrimenkul, e, işte makineler gibi teçhizatlardır. Bilanço kalemlerinin hangi surette satışlara dönüştüğünü gösteren oranlara faaliyet oranları denir. Faaliyet analizinde kullanılan birçok oran vardır. Bunlar içinde kaynakların kullanımında israf düzeyini bariz gösteren oranlar şunlardır.
Aktif devir hızı oranı, satışların toplam aktiflere oranıdır. Toplam varlıkların kendisinin kaç katı net satış getiri, e, satış getirdiğini gösterir. Yüksek devir hızı toplam varlıkların tam kapasite ile etkili bir şekilde kullanıldığına işaret eder. Yüksek bir devir hızı ise toplam varlıkların tam kapasite ile kullanılmadığına ve toplam varlıkların verimliliğinin düşük olduğunu gösterir. Bu durumda israfın kaynağını tespit etmek için aktif devir hızının altındaki, altındaki oranlara bakılır. Maddi duran varlıklar devir hızı atıl kapasite olup olmadığını gösterir. Bu oranın düşük olması üretim sistemin e, sürecinde israf olduğu anlamına gelir. Ancak duran varlıkların azaltılması düşünülemez. Çünkü bu üretim hacminin az, azaltılması anlamına gelir. Bunun yerine üretim sürecindeki israflar ortadan kaldırılarak kullanım kapasitesini artırmak hedeflenmelidir. Yalın üretim sisteminin geliştirmiş olduğu tek haneli dakikalarda kalıp değiştirme tekniği makine duruş zamanları ve kalıp değişim sürelerini minimize etmeyi hedefler. Bu sayede ekipmanlardan daha fazla faydalanılarak makine iş oranlarına artış sağlanır. Böylece verimlilik ve kapasite kullanım oranı artırılmış olur. Ayrıca bu teknik kalıp değişimi esnasında iş gücünün gereksiz bekleme sürelerini de en aşağı çekmeye çalışılır. Bu sayede iş gücünün gereksiz beklemesinden kaynaklanacak israfa da engel olunmuş olur. Dönen varlıklar devir hızı. Dönen varlıkların kaç katı hasılat elde edildiğini gösterir. Dönen varlıklar içerisinde yer alan stoklar ve alacakların varlığı sonucu bu oranın düşük çıkması kaynakların verimsiz kullanıldığı anlamına gelir. Stok ve alacak devir hızı artırıldığı vakit bu oran artırılmış olacaktır. Stok devir hızı stokların bir yıl içerisinde kaç kez satışa dönüştüğünü gösterir. Genelde işletmeler fazladan maliyete sebebiyet verdiği için stoklara az para yatırmayı tercih ederler. İşletmenin stokları ne kadar kısa zamanda tükenip nakde çevrilirse işletme sermayesi ihtiyacı da o kadar az olur. Müşteri taleplerini karşılamak için gerekli olan gerekli olanın ötesinde stok, nakit akışını olumsuz bir şekilde etkiler ve işletmenin sahip o, e, fiziksel alanında yer işgal eder. Stok miktarı nakit akışla doğrudan bağlantılıdır. Diğer bir deyişle, eğer eldeki stoklar sağlıklı bir şekilde kâra dönüştürülüyorsa nakit akışı perspektifinden bu durum iyi olarak yorumlanabilir. Nakde dönüştürülemeyen sadece raflarda duran aşırı stok seviyelerine sahip olunması ise israf olarak karşımıza çıkacaktır. Ayrıca işletmeler stok elde bulundurma ve yönetme maliyetleri, stoktaki mal, malların demode olmasından doğacak maliyetler gibi fazladan maliyetlere karşı karşıya kalmış, e, kalma, kal, kalacaklardır.
Fazla stoğun önüne geçmek için çekme sistemi geliştirilmiştir. Çekme sistemi kitlesel üretimin itme sistemine alternatif olarak geliştirilmiştir. İtme sisteminde ihtiyaca bakılmaksızın önceden tahmin edilen parça sayısı üretilirken çekme sisteminde gelen müşteri e, siparişine göre malzeme akışı ve üretim faaliyetleri düzenlenmeye çalışılır. Bu durum sipariş edilmeyen hiçbir şeyin üretilmeyeceği anlamına gelmektedir. Dolayısıyla ihtiyaç fazlası mal üretileceğin, e, üretilmeyeceğinden stok fazlası oluşmaz. Alacak devir hızı, bir işletmenin alacaklarının tahsil kabiliyetini ve e, likiditesini gösteren bir ölçüttür. Alacak devir hızının yüksek olması şirketin alacaklarının tahsilat zorluğu yaşamadığını gösterir. Bir işletmede ticari alacakların fazla olması nakit akışını olumsuz yönde etkiler. Çünkü alacakları nakde çeviremeyen işletmede nakit akışının sağlanması için finansman ihtiyacı doğacaktır. Bunun sonucu olarak finansman giderleri karlılığın azalmasına sebep olacaktır. Yalın üretim araç, araçlarından toplam kalite yönetimi sadece müşterinin ihtiyaçlarını ve isteklerini tatmin etmek için e, sürekli iyileştirmenin hayata geçirilmesi ve uygulanması suretiyle kusurları sıfıra indirme hedefi olan örgütsel ve şirket çapında bir yönetim ve kalite kontrol sistemidir. Toplam kalite yönetimi altında altı sigma yöntemi, müşteri odaklılık ilkesini esas alarak üretim süreçlerindeki iyileştirmeleri müşteri ihtiyaçlarını karşılayacak yönde şekillendirir. Bu iyileştirmeler doğrultusunda altı sigma hedefi, altı sigma'nın hedefi milyonda üç nokta dört kusuru geçmeyecek şekilde üretim yapmaktadır. Bunun sonucu olarak müşteriye neredeyse sıfıra yakın hatalı ürün ulaştırmayı hedefler. Böylece üretim sürecindeki israfı ortadan kaldırarak yüksek kaliteli, hatasız ve müşteri isteklerini tam karşılayan ürünlerin üretilmesiyle işletmenin peşin satma gücünü artıracaktır. Sonuç olarak işletmeler artan rekabet koşullarında karlılığı düşür, e, sürdürebilmek ve ayakta kalmak için maliyetleri azaltmaya, azaltmaya çalışmaktadır. Maliyetleri düşürebilmek için de israf kaynaklarının olabildiğince yok edilmesi gereklidir. Üretim süreçlerinde rastlanan israfları ortadan kaldırmaya yönelik ilk aşamada israfın belirlenmesinde finansal oran analizi etkili ve basit bir yöntemdir. Finansal analizde faaliyet oranları, kaynakları ne derece etkin e, kullanıldığını gösterir. Bilançoda yer alan dönen varlıkların altındaki stok, alacaklar ve maddi duran varlık miktarının yüksek olması devir hızı oranlarını düşürdüğünden kaynakların verimsiz kullanıldığını netice verir. Stok ve alacaklar miktarı azaltılarak ve kapasite iyileştirmeleri sağlanarak maliyetlerin düşürülmesiyle karlılık sağlanabilir.